While ve for'u karşılaştıran yeni bir örnek yapacağız. Bu işi daha da pekiştireceğiz. New class diyorum. New class dedikten sonra for örnek 2 olsun bu. Ana metodumuzu ekleyelim. Arkadaşlar, yapacağımız işlem ekrana 5 tane karakter bastırmak. Bunu da aynı şekilde while ile yapmak. İkisini birbiriyle karşılaştırmak. For ile while'ı karşılaştırmak. Bunun için arkadaşlar yine for döngümüzü yazıyoruz. Çok basit bir program. Küçük bir programla bu işi bitireceğiz. Şöyle yaptık. Parantezimizi açtık, kapattık. Karşısında şöyle bir şey yapacağım. Sys out diyelim yine. Sys out dedikten sonra tırnak içinde yıldız işareti koydum. Şimdi bu ne iş yapar? Size soralım öncelikle. Daha bitirmedik aslında programımızda. Yani bu yapacağı işlem nedir aşağı yukarı? Bir tahminde bulunun. Evet arkadaşlar, for döngüsünün çalışma adedi kadar buradaki yıldız işaretini ekrana yazdırır bu. Ya da konsola yazdırır. Tamam mı? Şimdi for'un çalışma adedini belirleyelim. Önce içinde bir tane ne yapıyorduk? Sayaç değişkeni tanımlıyorduk. Bu sayaç değişkenimi de şu şekilde sıfırladım. İçine sıfır bilgisini yükledim ve bunun değeri arkadaşlar 6'dan küçük olduğu sürece arkadaşlar bizim for döngümüz çalışsın. For'un şartını yazdık ve i'nin değerini de arkadaşlar birer birer artırdık. Çalıştıralım. Bakın dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. For döngüsünde bu sefer bir küme parantezi falan kullanmadım. Neden kullanmadım acaba? Arkadaş hayır, bir kod bloğu oluşturmadım yani.
Yukarıda bulunmadı.
Şunu aşağıda indirebilirim şu şekilde. Yani normalde bir küme parantezi açıp bir küme parantezi kapatıyorduk. Arkadaşlar döngülerde eğer sadece bir tane komut çalışacaksa arkadaşlar bir küme bloğu oluşturmanıza gerek yok. Kod bloğu oluşturmanıza gerek yok. Küme parantezi oluşturmanıza gerek yok arkadaşlar. Birden fazla komut kullanacaksanız o zaman küme parantezi açıp onun içine birden fazla kod yazabilirsiniz. Bu for döngüsü çalışma adedince burada yıldız yazacak. Bu yıldızı alt alta basacak şimdi. OK diyorum. Alt alta kaç tane? 6 tane yıldız bastı arkadaşlar. 5 tane basmasını istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Bunu birden başlatabilirsiniz. İsterseniz 6 yerine 5 yazabilirsin. Evet, şu anda 5 tane yıldızı bastı. Eğer yan yana olmasını istiyorsanız print ln yerine sadece print kullanabilirsiniz. Arkadaşlar.
Sadece print kullandım. Bu sefer yıldızları yan yana bastım. Şimdi bunu bir de while ile göstereyim size. New class diyorum. While örnek 2 dedim. Ana metodumu eklemek için kutucuğu doldurdum ve bunu da diğer penceremin yanına getiriyorum şekilde. İkisini yan yana dizdim. Ve bu haldeyken arkadaşlar bir de bu işi while ile yapacağız. Tabii biz while'ın içinde bir değişken tanımlayamıyoruz veya değişkeni artıramıyoruz. Komut satırları içinde yapabiliriz biz bunu. Öncelikle arkadaşlar while'in kullanabileceği, sayaç olarak kullanabileceği bir tane arkadaşlar değişken tanımlıyorum. İ diyorum, eşittir 0 diyorum. Daha sonra arkadaşlar while'imi yazıyorum. Parantez açtım, kapattım ve bir alt satıra inip while ile ilgili kod bloğumu açıyorum. Kod bloğumu açtım, oluşturdum ve şartımı yazacağım arkadaşlar. Burada da i'nin değeri küçük 5 diyelim. 5 dedim. Ve burada i'nin değerini arkadaşlar while her sefer çalıştığında artmasını istiyorum. Yani şuradaki bir sayaç yapmak istiyorum i'den. Bunun için i artı artı dedim. Nokta virgül. Daha sonra da arkadaşlar ne yapmak istiyorum? Ekrana yıldızlarımı basmak istiyorum. Onun için sysout dedikten sonra tırnak yıldız dedim. Evet, while'ımla ilgili komut satırlarımı yazdım. Şu anda bu kaç tane yıldız basar arkadaşlar? Bakalım. OK diyorum. Kaç tane bastı arkadaşlar? 5 tane bastı. Peki i değişkenimi bir altı alsam acaba kaç tane basar? Sayacımı. Tek gösterelim. Yine 5 tane bastı arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi tabii ki burada i'nin değerini 1'den başlattık. 6'yı üst sınır olarak belirledik. Burada i'nin değerini 0'dan başlattık arkadaşlar. 5'i üst sınır olarak belirledik. Eğer i'nin değerini 1 diyecek olursak, burada da 6 yapacak olursak arkadaşlar yine aynı işlemi yapacaktır. Çalıştırıyorum. Ctrl F11 klavye kısa yoluyla yine 5 tane bastı. Aynısını yapmasını istiyorsanız arkadaşlar, yıldızları yan yana bastırmak istiyorsanız buradaki LN'yi siliyorsunuz ve tekrar çalıştırıyorum. Yan yana bastı. Arkadaşlar burada for döngüsü 5 defa çalışıyor. Burada da while ile ilgili koşul arkadaşlar while döngüsü 5 defa çalıştıktan sonra sona eriyor. Ve ikisi de aynı işi yapıyor. İki programımızı da arkadaşlar inceleyip karşılaştırabilirsiniz.